Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Delisi. Bugün yüz abone özel. Ee, kazanırsam video biter. Veya ölürsem video biter. Çekeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar İ'den bu istek atabilirsiniz. Şuradan karakterlerimi göstereyim. Bakın. Ee, tamam. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuza konuşamadım. yüz abone olduk. Çok teşekkür ederim herkese destekleriniz için. yüz on abonede Roblox sesli videolar gelecek. <clears throat> Heyecanlandım var. İlk sesli video vallahi. İnşallah sesli videolar gelir hep ya. He, o bizi atlayacak. Gel atla şimdi. Ne oluyor? He, internet. Bak. Bugün de vallahi çok şükür ölmedik. Hayır öleceğim. <laughs>
Yeter ulan ibine.
Ölürsek video biter, hadi görüşürüz.